Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bugün Brawl Stars'ta iki amacımız var. Birincisi Brawl Stars'ta çift hesaplaşma modu da arda arda 5 kez kazanmaya çalışacağız. Ve ikinci amacımız, ikinci aslında bu amaç denemez ama size bir benzerlik, bir gizem gibi bir şey göstereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Bugün yanımda İsmail var. İsmail, hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün onunla birlikte çift hesaplaşma oynayacağız. Bakalım yapabilecek miyiz?
Ben zannettim sen savaşçı seçiyorsun.
Yok oğlum.
Benimki açılmadı. Heh.
İsmail, sesini kısar mısın? Da neyse, bundan sonra.
Kıstım.
Tamam, sağ ol.
Niye olmadı?
Ha, orada birisi var.
Ya internet gidiyor bende.
Tamam. Orada birisi yok. Aa, şurada Dynamike var.
Benim internet gitti şu an.
Yemin et.
Sen öldün mü?
Ben öldüm. Kaç kaç.
Kaçıyorum, bu gitmiyor ki.
He. Neyse. İnternet bazenleri kesiliyor ama. İlkinde başarılı olamadık. Hala internet gidiyor mu?
Evet.
Gerçekten mi?
Ya bu zamanlarda hep evdeyiz zaten. Herkes internete giriyor. O yüzden.
Şu Dynamike'dan nefret ediyorum. Aa, sözde.
Bye demiş. Öl. Ölmedim ha. Ana git buradan.
Ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim.
Dikkat et.
Hayır, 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 hayır. Öldüm.
Ben nereden kaçtım ya?
Hadi be, 3 kupa kaybettim.
Ben de.
Şunun sesini bir açalım ya. Sesi olmayınca ben... Tamam. Neyse.
So much ignorance, so little time.
Dur. Sesini kısalım şunun birazcık. Bu sefer Hadi hangi? Ha, tamam.
Yok.
Aa, şurada birisi var ama özel gücü açık kullanacak, kullandı.
Hayır, hiçbir şey olmadı.
Hadi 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 hadi. Yaparız.
Öldü. Kesinlikle öldü ya.
Ölmedi lan hala. Heh, tamam öldü.
Öldü.
Süpersin. Benim canım az hala.
Ali vurma alanına gelme sakın. Vurma alanından uzaklaş. Öldü.
Ölmedi ha. Heh, tamam öldü. Geliyor.
Ya internet gidiyor.
İşte bunda biraz sıkıntı yaşayabilir miyiz?
Benim özel saldırım neydi? Ha, hatırladım. Kuşa atayım da gidemesin buradan. Tamam, şimdi rahatça vurabilirim. O da onu öldürsem kesin iş.
He.
Ama yani arda arda 5 kere kazanamayız. 5 kere kazanak arda arda olmasın. Ha şurada.
He tamam, biz <laughs> hiç yapmadık.
Tamam. Robot.
Ay, görevimiz de varmış.
Ben de 3 maç kazan çift hesaplaşma alalım. Değil mi?
Yok, bende 12 maç.
13 maç.
Yok lan 12 düşman yok et benimki. Ben de bir tane.
Benimki kolaymış.
Benimkisi, ben de bir tane düşman yok ettim. Aa, şunu şuradan, ha, tamam. Lan ben niye ikide bir onu açmak istiyorsun? Tamam ha. Aslında ben bu videoyu kırparım ama işte çok üşeniyorum. O yüzden acaba 5 maç demekle büyük bir hata mı ettim? Yoksa 5 maç rahat kazanırız ama işte ben videonun uzun sürmesini hiç istemiyorum.
Uzun sürsün.
Ya o zaman öyle yüklenmesi çok uzun sürüyor ya.
Mesela 10 dakika sürersin.
Geliyor.
Ya oğlum ya.
Pem geliyor.
Yani sen çok güçlü bence. En güçlü karakter. O diyecektik, robot geldi. Tam öldürdü.
Hay şansın mı? Oğlum
Ha yapma. Ya Bibi var ya.
ya bir
Komen çağırdı. Ha öldürdüm.
süpersin.
Kendinizi koruyorum.
Lan
Tamam, kendinizi koruma altına alamadım.
alamadım. Allah.
Çok kötü yere attı.
Boşu boşuna.
Ama bunun özel sahası da çok kötü ya.
Yok ya, bence iyi. Lan
Ya zarar vermiyor ki.
Sprout'tan bahsediyoruz. Sprout. Ana.
Sakin ol. Attım.
O şey yaptım. Şey olmadı.
Şu anda benim bir özel...
İkisi de bir birmiş. Ama bu hile değil mi?
Kaç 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 kaç. Aha.
Öldünüz.
Ölüyorum ben, ölüyorum ölüyorum.
Hayır hayır. Bir de kalan takım sayısı hala 4. 2 saattir savaşıyoruz. Hadi. O öldü galiba, evet. Oh be, neyse.
Aldım.
Attım onu. Daha da gelemez oraya. Nereye? Ben öldüm.
Ben de öldüm. Yok lan ben ölmedim, tamam.
Ben arkamdan vuruyorum.
Ben kaçmayı başardım.
Ben öldüm. Arkadaşlar beni bekle, hiç vurma. Kaç kaç.
Ya nasıl vurmayayım? Sağda onlar, solda onlar, ben...
İki karakter var.
Ah.
Şurada bir tane daha var.
Yok o şeyin Penny'nin özel gücü işte hani.
Şey 4. Ha.
He he.
Biz kazanmadık şu anda, ikinci olduk.
Yok aslında ikincilik sayılsın mı? Bence ikinciliğe kadar sayılsın ya.
Hayır yani ikinci kazanmak değil tabii.
Kazanmak, ben kazanmak mı dedim, ben birinci olmak mı dedim.
Ama hayır, bende o şey görev doldu. 1'de 2 oldu. O şeyden sonra.
O zaman sayalım.
Evet. Bence de sayalım.
4481 kupayım. 4500'de büyük kutu gelecek. İnşallah ondan bir şeyler çıkar. Başka karakter yok ya bu iyi.
Bence.
Aa şurada bir tane varmış.
Var mı?
O iki tane varmış. Çabuk. Allah.
Aha.
Kaç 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 kaç.
O nasıl? Ha.
Hiç onunla uğraşamayacağım.
Ya ben onu yapacaktım zaten ya.
Kaç kaç.
Turu. Turu al.
Tamam, ben şeyi öldürdüm. Barley'i öldürdüm.
Tamam.
Yükleri 10. Biz bunları hayatta öldüremeyiz.
Özel saldırımı kullanıyorum.
Niçin kullanacaksın ki?
Ya bilmiyorum.
Gel lan gel. Hadi lan hadi değ. Heh, değdi tamam, öldürdüm.
Bunları al. Of çok güzel. Şimdi onu öldüreceğiz. Ben şu an göremiyorum.
Hadi tamam.
Yes.
Çok güzeldi.
3 oldu.
Aynen 3 oldu.
Yes. Ben bir tane görev tamamladım.
İyi süper.
Ama
Kupa mı çıktı? Ne çıktı?
100 tane geldi.
He ödül.
Özel daha çok var.
He ben zannediyorum görevi tamamlamışsın. Neyse hadi. Bu son olacak değil mi kazanırsak? Biz dördüncü kez mi kazandık, üçüncü kez mi?
3.
3 mü?
Evet.
Tüh. 4 olsaydı iyiydi ya.
Hadi.
Tamam, şu aşağıdan bir adam gelecek gibi hissediyorum ama.
Sen.
Ha, sanki burada bir adam var valla. Yok değil mi? İyi tamam.
Benimki donuyor.
Aha. Hayır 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 hayır. Adamlar iki tarafımızdan geliyor. Oğlum her tarafımız kapandı bizim. He tamam.
Bir robot geliyor. Neyse. Biliyorum. Buldum. Öyle.
Tamam o öldü.
Hı.
Sen aşağıdan ben yukarıdan hadi.
Tamam. Ama dur aşağı gidelim mi? Bir şey yapalım. Gelebiliyor.
Hadi öl artık. Heh, tamam öldü.
Kendi internet sesini benim öldüremediğimi.
Şimdi şuraya gidelim. Şunu da öldürdük mü? 10, 11 kupa mı?
Hadi ya o çok güçlü. O çok güçlü. Ay iki gibi.
Tamam ben birini öldürdüm.
Ya çok donuyor bende.
Ve dona dona şey yapıyorsun.
Yo, bende öyle bir sıkıntı yok. Onlar illa ki orada ölecek. Aa, ölmedi lan valla. Tamam.
Hadi hadi. Heh, kazandık.
Çok güzel. İkisini de aldım.
Evet, bu son oyunumuz. Kazanırsam.
Hadi be bir tane. Lan 4499 kupam var ya. Bir kupa daha alsam.
Aha.
5000'de mega kutu. 6000'de.
50 tane şey aldım. Güç puanı. Kime kullanacağım? Tabii ki de
Kaç? 50 tane şeyin mi var?
Sprout'a kullanırsam
Sprout'a kullan. Sprout.
79 bölü 80 olacak.
Ya 50 işte. O zaman kullan. Evet. Şu anda 4 seviye. 80 lazım. Sende 29 var. 50 yaparsan bence kime kullan biliyor musun?
Hı.
Kar yukarı çık.
Kar burada.
Biliyorum biliyorum. Yukarıda başka karakter var mı ona bakacağım.
Jesse var, Brock var.
Yok yok, Karl'a kullan.
Hı.
Karl'ın kaç seviye olacak?
Bilmem. 4 herhalde. Bir de iki kere iki kez yükseltebilirim.
He.
Ben şöyle yükselteyim. Yükseltemiyorum.
Bekliyoruz.
3 oldu.
Seviye 3 mü oldu?
Evet.
Benimkisi kaç? Benimkisi 4'müş. Tamam. Hadi girecek mi? Artık bekliyoruz.
Girdim. Girdim mi?
Ne kadar? Tamam. Kaçalım mı? Yok tamam gittiler.
Kimse yok ki. Sen var. O da gelmez. Geldi.
Geliyor geldi işte, ben ondan korkuyorum. Gelsin tamam.
Salak.
Ama onun arkadaşı şimdi gitti. O da inşallah ölür. Cin mi var orada? Evet. O zaman işimiz biraz zorlaşacak ama neyse hadi gidelim. Hadi hadi gel gel.
Aha.
Onlarla uğraşmaya bence değmez. Yok ya da değer değer.
Lan 365 canı kaldı. Bir yıllık can. Neyse. Aa. Salak.
Lan oğlum. Aa.
Aa, Rosa geliyor ama vuruş alanına geldim. Vuruş alanına geldim.
Allah belanı. Hadi be.
Ya bir tane kaldı. Kaç? Ya
Ben -1 kaybettim ya. Bari bir tane kazansaydım.
ben iki tane kaybettim.
Ben bir tane kaybettim.
4 tane. Ya ben Brawl Pass'ı hiç sevmedim.
Ben de pek sevdim denemez ya.
Eskisi daha iyi. Şimdi görevler de 200 tane şey istemiş zaten.
O kadar çok değil de.
Daha iyi. Yani 400 tane jeton toplaman lazım.
He, normalde bir 100 galiba 100 tane jeton topluyorduk değil mi biz?
Eskisinde yani
Ölüyorum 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 ölüyorum.
ben ölüyorum.
Ben öldüm.
Ben atayım da göremiyorum.
Hadi be. Kaybettik ha. Ben hadi.
Benim kaç karakter? 3, 6, 9, 8, 10.
Hadi dua et karakter çıksın.
Karakter mi çıkartıyorum?
Aynen kasa çıktı. Kasa mı? Ne diyorsun lan buna?
Bir kutu.
Çanta. Ya, kutu işte. Hadi bakalım basıyorum.
Bas. Tüh ya.
Hadi be. Ha ben de ne zamandır bunu biriktiriyorum.
Ah. Ha yok.
Yok çıkmıyor yok.
Bu ne çıkacaktı unuttum. Ha jeton.
O. En azından.
Aa jeton kazandım. 200 tane. Ha. Tüh.
Neyse şu Piper'ı yükseltelim.
Bana çok sık karakter çıkıyordu.
Biz dördüncü kez mi kazandık, üçüncü kez mi? Yani bunu kaybettik de toplam 4 kez mi kazandık?
Bir tane daha kazanmamız lazım, o da gelmiyor işte.
Hadi bu sefer Piper'la deneyelim. Bir de ben ne zamandır Brawl Stars oynamama rağmen ben daha bu şeyi yeni fark ediyorum. Piper'la uzaktan vurduğumuz zaman daha fazla can götürüyormuş. Mesela yakına geldim. Uzakta 1800, yakına 780 oldu. Yani ne kadar uzaktan sıkarsam o kadar çok.
Aa robot tam da. Of. Hesaplaşma göktaşı düşüyor hep bizim oraya düşüyor. Robot geliyor. Ha, tamam. Gitti.
Ha. Hayda bir.
Aa bir tane daha mı Sprout? Neyse bir daha inşallah bir daha gelmez.
Tamam.
Sen onları aldın demek ha?
Aa, sen öldün mü?
Evet.
Lan oğlum o gelecek mi gelmeyecek mi o da belli değil ki.
Ya. Ya of Sprout geldi ya.
Aa. Kaçıyoruz aha.
Ben de öldüm. Bak lan. Bak. Öldü. Yine öldü. Ya internet gidiyor ya. Of. Sen erken öldün.
Aynen sonuncu olduk. <sighs> Yok yok, tekrar oynama. Kapat sen. Sakın tekrar oynaya basma.
Niye?
Kapat. Ben karakteri değiştireceğim ya. Piper herhalde benim oynamayı beceremediğim tek karakter. Benden kaynaklı bir şey mi? Yani yoksa karakter mi güçsüz anlamadım ki.
Yeni savaşçıların Piper, Rico, Penny, Carl, Tiki, Edgar, Barley, Poco, Rosa, Shelly, Nita, Colt, Boy. Sen boyu seçsene. Boyu mu seçtin?
Yok. Rico'yu seçtim. Oynamayı hani oynayabildiğim karakterlerin biri yani iyi oynayabildiğim karakterlerden biri o.
Ya hep internet gidiyor, sıkıldım artık.
Şuna hareket ediyorsun. İnternet hala mı gidiyor?
Yok şimdi gitmedi.
Aslında şu yukarıda bir tane daha vardı. Biz niye oraya gitmedik?
Gidiyor. Tamam.
Bir de şurada vardı, şurada.
İnternet gitti.
Yemin et.
Ya
Sıkıntı yapma.
bir tane kazandık mı internet gidiyor ya.
Tamam, burada bir şey yokmuş, gel. İleri. Aha şurada. Allah. Ölüyorum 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 ölüyorum.
Gel bakalım. Carl. Ne Carl? Colt.
Allah be.
Allah. Lan.
O beni öldürdü, ben onu öldürdüm.
O benim anam. Hoppala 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 hoppala. Şimdi kaçma takla.
Oğlum 10 yük, 10 yük biz.
Yüz. Adam. Daha da gelemez. Sakın ona bir şey var mı? Rico, Rico geldi Rico.
Kaç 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 kaç.
Kazandık kazandık. Neyse yani bunlar. Neyse kazandık kazandık. Kazandık kazandık.
Kazanmayı ne garantilemesi oğlum? 10, 11 yükler, 11. Allah belanı, ben öldüm.
Ben de öldüm.
Ölme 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 bak lütfen.
Vur ona.
Aşağıdan aşağı in aşağı.
Allah.
Aşağı niye inmedin?
Ya ikisi aynı yerden geliyor. Farklı. İkisi zıt yönlerden geliyor zaten. Neyse kazandık.
Yani evet, kazandık sayalım bence. Dur bundan sonra hangi?
Çünkü Brawl Stars öyle sayıyor.
Yani Brawl Stars neyse biz de oyuz. Neyse arkadaşlar,
Gizem.
videonun sonuna geldik. Ve bu videonun sonunda İlk önce bu yüze bakın. Piper'ın yüzüne bakın. Şimdi ekrana vereceğim.
Ben de merak ediyorum.
Ve uzun süre düşündükten sonra bir bu yüze bakın, bir de ekrana koyacağım Berat Ali Yılmaz'ın yüzüne bakın. Bence bu iki yüz çok benziyor. Yani bu tesadüf mü başka bir şey mi ben anlamadım ama ikisinin yüzleri çok benziyor.
Oha.
Göstereceğim gizem buydu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bunu niye bana söylemedin?
He?
Çok.
Ya görüyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, bu videoya İsmail için tam 6 like atın. 6 like atarsanız İsmail'le birlikte bir Brawl Stars videosu daha geliyor. Ve kulübümüze katılmayı da unutmayın. Kulübümüz King of Türkiye 9569 bayağı bir az olabilir ama eğer 1000 kupa ve üzeriyseniz gelebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.